Merhaba asker.
Governor of Ankara, Commander of the Garrison in Ankara, Under Secretary of the Minister of Foreign Affairs, our Ambassador there, Chief Advisor to the Prime Minister, Chef de Cabinet.
Chargé d'affaires of Lebanon, Controller of the President, Chief of Press.
Vous avez visité l'Europe un jour, deux jours, for only two days.
İlk önce Lübnan Cumhuriyeti Hükümeti ile Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti arasında gençlik ve spor alanında işbirliği programı imzalanacaktır. Efendim şimdi ikinci anlaşma imzalanacaktır. Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ile Lübnan Cumhuriyeti Hükümeti arasında iki bin dokuz iki bin on bir yıllarını kapsayan Turistik İşbirliği Anlaşması Uygulama Protokolü Sayın Bayındırlık ve İskan Bakanımız Faruk Nafiz Özak imzalayacaktır. Gene Lübnan Dışişleri Bakanı diğer taraftan imzalayacak.
Sayın Cumhurbaşkanım, aynı bakanlar bir başka anlaşma imzalayacaklardır. Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ile Lübnan Cumhuriyeti Hükümeti arasında teknik düzenlemeler, standartizasyon, metroloji, akreditasyon ve uygunluk değerlendirmesi alanında işbirliğine dair mutabakat zaptı. Efendim, dördüncü ve son anlaşma Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ile Lübnan Cumhuriyeti Hükümeti arasında askeri eğitim işbirliği mutabakat muhtırasıdır. Bu muhtırayı imzalamak üzere Eğitim Daire Başkanı Tümgeneral Sayın Yaşar Güler'i davet ediyorum. Lübnan tarafından Dışişleri Bakanı Sayın Feyzullah Saluk imzalayacaktır.
Cumhurbaşkanı Sayın Michel Sleiman'ı ve beraberindeki heyet üyelerini Türkiye'de ağırlamaktan büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Sayın Sleiman'ın bu ziyareti tarihi bir öneme haizdir. Ülkelerimiz arasında bundan elli dört yıl önce üçüncü Cumhurbaşkanımız merhum Celal Bayar'ın Lübnan'a gidişinden bu yana Cumhurbaşkanı düzeyinde ilk resmi ziyaret olması açısından gerçekten önemlidir ve tarihidir. Kendisine davetimi kabul ederek Türkiye'ye geldiği ve en üst düzeyde temas ve istişare imkanı sağladığı için teşekkür ediyorum. Cumhurbaşkanı Sayın Sleiman'ın bu tarihi ziyaretinin dost ve kardeş ülkelerimiz arasındaki ilişkilerin daha da ileri götürülmesine önemli katkı sağlayacağına inanıyorum. Tüm uluslararası kamuoyunun da gayet yakından takip ettiği üzere Lübnan maalesef son yıllarda büyük acılar çekmiştir. Ancak Lübnan'ın tüm bu sıkıntı ve güçlüklere rağmen kısa dönemde yaralarını sarmayı başarmış olmasından samimi bir memnuniyet duyuyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı Sleiman'ın gerek ordu komutanı, gerek Cumhurbaşkanı olarak gösterdiği yoğun çabalar sonucunda Lübnan'da istikrar ve huzurun temin ve tesisi yönünde önemli adımlar atılmış ve ilerlemeler sağlanmıştır. Lübnan'daki yedi Haziran genel seçimlerinin de başarılı şekilde düzenleneceğine ve Lübnan'ın demokrasisine, barış ve istikrarına önemli katkı sağlayacağına inanıyoruz ve bu vesileyle Lübnan'daki seçimlere gözlemci göndereceğimizi de burada duyurmak istiyorum. Türkiye, Lübnan'ın kadim dostudur ve bu dostluğun gereklerini de her zaman yapmaktadır. Bildiğiniz gibi UNIFIL'e katkımız bu çerçevede gerçekleşmiştir ve sivil ve askeri Katkılarımız güçlü bir şekilde devam etmektedir. Özellikle eğitim ve sağlık sektöründe bu katkılarımız, insani yardımlarımız yoğunlaşmaktadır. Sayın basın mensupları, Sayın Cumhurbaşkanı Sleiman'la bugün hem baş başa hem heyetler arasında çok yararlı görüşmeler yaptık. Sizin de takip ettiğiniz gibi bu anlayış çerçevesinde birçok anlaşmanın imzalanmasına şahitlik yaptık. Sadece siyasi ilişkilerimize değil, ekonomik ilişkilerimize de çok önem veriyoruz. Ticaretimizin, karşılıklı yatırımların, turizm faaliyetlerinin daha da çok gelişmesi için her türlü hukuki altyapıyı hazırlamada kararlıyız. Bu çerçevede serbest ticaret anlaşmasının imzalanması çalışmaları da yürütülmektedir. Lübnan'da çok yoğun bir ticari ve ekonomik geniş çaplı ilişki içindeyiz. Bunun en iyi göstergesi önümüzdeki haftalarda haftada yirmi bire çıkacak karşılıklı uçak seferleridir. Buna ilaveten on dört tane de ayrı kargo seferi başlayacaktır. Orta Doğu'nun ve özellikle de Arap dünyasının eğitim açısından en gelişmiş olan bu ülkesi, yine kalkınma, ekonomik açıdan, finans sektörü açısından, müteşebbis kabiliyeti açısından en gelişmiş olan bu ülkesiyle ilişkilerimizin tekrar daha da canlanmasından büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Ayrıca tabii bölge konuları başta e, Filistin-Arap meselesi olmak üzere bölge konularının çözümü yönünde de çok e, yapıcı istişarelerde bulunduk. Bu yönde de yine e, Lübnan'la ilişkilerimiz ve istişarelerimiz güçlü bir şekilde devam edecektir. Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu ziyaretinin tarihi bir ziyaret olması hasebiyle iki ülke arasında yeni bir sayfa açtığına inanıyorum ve kendilerine tekrar hoş geldiniz diyorum.
Türkiye'ye hoş geldiniz. elli seneyi aşkın bir süre önce bin dokuz yüz elli beş yılında üçüncü Cumhurbaşkanımız merhum Celal Bayar'ın Lübnan'a gidişinden bu yana dost ve kardeş ülkelerimiz arasında Cumhurbaşkanı seviyesinde ilk kez bir resmi ziyaret düzenlenmektedir. Türkiye ile Lübnan arasındaki dostluk, kardeşlik ve işbirliği münasebetlerinin daha da ileriye taşınması açısından bir dönüm noktası teşkil edeceğine inandığım ziyaretiniz şüphesiz bu bakımdan da tarihi öneme haizdir. Sayın Cumhurbaşkanı, İsrail'in Lübnan'a saldırısından sonra iki bin altı yılında Lübnan'ı ziyaretim esnasında savaşın yol açtığı büyük acıları ve yıkımı görmekten derin üzüntü duymuştum. Fakat Lübnan kısa sürede yaralarını sarmayı başarmış ve Zatı devletlerinin gerçek ordu, gerek ordu komutanı, gerek Cumhurbaşkanı olarak sergilediği yoğun çabalar sonucunda huzur ve istikrarın kalıcı ve sürdürülebilir kılınması yönünde önemli mesafe kat edilmiştir. Lübnan halkı maalesef geçen senede büyük zorluklar ve sıkıntılar yaşamıştır. Bu sürecin taraflar arasında Doha'da sağlanan mutabakat çerçevesinde uzlaşıyla nihayete erdirilmesinden samimi bir memnuniyet duyduk. Lübnan halkı aynı acıları yeniden yaşamamalıdır. Sürekli ihtilaf ve çatışma sürdürülebilir bir durum değildir. Birkaç yılda bir aynı vahim manzarayla karşı karşıya kalınmamalıdır. Dolayısıyla ilgili tüm taraflar kişisel değil, milli menfaat şuuruyla hareket etmelidir. Son tahlilde Lübnan'da Haziran ayında düzenlenecek genel seçimlerin en başarılı şekilde geçeceğine ve ülkenizde demokrasi, barış ve istikrarın kuvvetlenmesine önemli katkı sağlayacağına inancım tamdır. Bu açık ve samimi ifadelerimden de anlaşılacağı üzere Türkiye güvenilir ve yakın bir dostunuz olarak ülkenizin barış ve istikrarına büyük önem atfetmektedir. Güven ve huzurun tesisi hem Lübnan hem de bölgemiz ve uluslararası camia açısından da önem ve öncelik taşımaktadır. Bu vesileyle UNIFIL'e olan katkılarımızın ve Lübnan'da özellikle eğitim ve sağlık sektöründe hayata geçirdiğimiz projelerin devam edeceğini ayrıca vurgulamak istiyorum. Aziz kardeşim, Türk ve Lübnan halkları arasında yüzyıllara dayanan ortak geçmiş, kültürel yakınlık ve kardeşlik bağları bulunmaktadır. Sağlam dostluk ve kardeşlik zemini üzerinde tesis ettiğimiz, tesis etmiş olduğumuz ilişkilerimizin ve işbirliğimizin son yıllarda memnuniyet verici bir ivme kazanarak önemli bir merhaleye ulaştığını müşahede ediyoruz.
Bu ivmeden yararlanarak ekonomik ve ticari ilişkilerimizin daha ileri götürülmesini ve işbirliği alanlarımızın genişletilerek sahip olduğumuz büyük potansiyelin hayata geçirilmesini arzu ediyoruz. Aynı doğrultuda Lübnan tarafında da gerekli siyasi iradenin mevcut olduğunu memnuniyetle görüyorum. Bugün görüş birliğine vardığımız üzere gerekli altyapı en kısa sürede teşkil etmek müşterek hedefimizdir. Neticede ekonomik alanda yaratacağımız karşılıklı menfaat sahalarının ülkelerimizin ve bölgenin refah düzeyinin artırılmasına katkıda bulunacağına inanıyorum. Sayın Cumhurbaşkanı, aziz kardeşim, Türkiye bölgemizde ve dünyada barış, huzur ve istikrarın tesisi için pozitif bir güç olmayı hedeflemektedir. <clears throat> Bu istikametteki gayretlerimizi kararlılıkla sürdürmekteyiz. Diğer yandan ne yazık ki bölgemizdeki sorunların inatçı mevcudiyetini de gerçekçi bir bakış açısıyla kabul etmek durumundayız. Filistin meselesi acil çözüm, acil çözüm beklemektedir. Terörizm ve kitle imha silahlarının yayılması tehdidi ülkelerimiz ve bölgelerimiz için ortak endişe kaynağıdır. Mevcut sorunların adil ve kalıcı çözüme kavuşturulması, risk ve tehditlerin bertaraf edilmesi için bölgemizdeki tüm aktörlerin ve uluslararası toplumun işbirliği ve dayanışma ruhu içinde hareket etmesi şarttır. Bu bakımdan son dönemde Arap ülkeleri arasında yaşanan yakınlaşmadan memnuniyet duyuyor ve bu yakınlaşmanın bölge barışına önemli katkı sağlayacağını düşünüyoruz. Aynı şekilde Lübnan-Suriye ilişkilerindeki normalleşme de bölge barışı için umut vericidir. Bu çerçevede iki ülke arasında diplomatik ilişki kurulmasını ve karşılıklı büyükelçiliklerin atanmasını memnuniyetle karşıladık. İçinde bulunduğumuz hassas dönemde karşılıklı yanlış anlama ve algılamaların giderilmesi ve hoşgörü kültürünün hakim kılınması hedefi doğrultusunda Medeniyetler İttifakı inisiyatifine de, inisiyatifine de özel önem veriyoruz. altı yedi Nisan iki bin dokuz tarihinde İstanbul'da düzenlediğimiz Medeniyetler İttifakı ikinci forumu bu hedeflerimize ulaşma yolunda önemli bir merhale teşkil etmiştir. Farklı kültürlerin, dinlerin bir arada yaşadığı Lübnan'da da Medeniyetler İttifakı'na her bakımdan katkı sağlayabileceği görüşündeyiz. Aziz kardeşim, samimi kanaatim dost ve kardeş ülkelerimiz arasındaki ilişkilerin ve işbirliğinin parlak bir geleceğe sahip olduğudur. Ziyaretinizin bu kadim dostluk ve kardeşlik münasebetlerimizi ve işbirliğimizi daha da kuvvetlendireceğine olan inancımı teyit ediyor. Zat-ı devletlerde ve muhterem eşinize, şahsım ve eşim adına sağlık ve mutluluk, dost ve kardeş Lübnan halkına huzur, refah ve esenlikler diliyorum. Teşekkür ederim.
Lübnan'a inşallah.